Bir gün Iron Man laboratuvarında yeni bir zırh tasarlıyordu. Ama aniden dev bir robot şehirdeki binaları yıkmaya başladı. "Benim adım Destructor, artık bu şehri ben kontrol edeceğim" diye bağırıyordu. Iron Man hemen zırhını giydi ve "Görüşürüz Destructor" diyerek uçarak şehre doğru ilerledi. Robot kollarından güçlü lazerler fırlatarak Iron Man'i hedef aldı. Ama Iron Man hızla havada manevra yaparak lazerlerden kaçtı ve robotun etrafını sardı. "Bu kadar kolay kaçmak mı istiyorsun?" diye sordu Destructor, kollarından kocaman demir kollarını fırlatarak Iron Man'i sıkıştırmaya çalıştı. Iron Man havada dönerek robotun kollarını kendi gücüyle geri itti. Ardından "Çok güçlüsün ama ben daha hızlıyım" diyerek fırlattığı roketlerle Destructor'un güç kaynağını hedef aldı. Bir anda robot büyük bir patlamayla yere düştü. Destructor'ın planı başarısız oldu. Iron Man, şehri koruyan kahraman olarak kalmaya devam etti. Çocuklar etrafında toplanarak "Yaşasın Iron Man" diye bağırdı. Iron Man gülümsedi ve "Her zaman yardıma hazırım" diyerek gökyüzüne yükseldi.